Çok teşekkür ederim hocam. Ben kısaca reflü patogenezini özetlemek istiyorum. Ee, daha bir genel fikir vermesi adına hangi faktörler rol oynuyor? Ee, sadece özofagogastrik bileşke mi, başka neler var değiştirebileceğimiz, müdahale edebileceğimiz, onlarla ilgili bir e, genel bakış açısı sağlamak e, amacıyla bu sunumu hazırladım. Reflü bildiğimiz gibi mide içeriğinin özofagusa geri kaçışı sonucu oluşan semptomlar veya komplikasyonlar, yani bir tanesi gastroözofageal reflü hastalığı dememiz için yeterli. Ee, bu patogenezde de önemli olduğu için tekrar vurgulamak istedim. Ülkemizde yapılan prevalans çalışmalarına göre yüzde yirmi üç olarak en son elimizdeki veri ve bu dünya ortalamasının üzerinde, yani reflü ülkemizde önemli bir problem olmaya devam ediyor. Reflünün patogenezine baktığımızda aslında sadece özofagusla, sadece mideyle, sadece özofagogastrik bileşkeyle ilgili değil, aslında santral sinir sistemiyle, daha distal mideyle ilgili problemlerin de reflü oluşumuna katkıda bulunduğunu artık biliyoruz. Ben bunlardan kısaca hem proksimal, e, özofagusun proksimalindeki faktörlerden, hem özofagogastrik bileşke, hem özofagus, hem de mide ile ilgili neler etki ediyor gastroözofageal reflü hastalığına, bunlarla ilgili ufak bir e, ısınma binaeninde devam edeceğim. Önce mideden başlamak istiyorum, distalden. Mide içeriğinin kompozisyonu ve dağılımı çok önemli. Özellikle postprandial asit ve safra cepleri, burada gördüğünüz gibi bu nükleer tıpla yapılan bir çalışma. Özellikle yemeklerden sonra alt özofagus sfinkterinin iki üç santim altında yemeğin üzerinde bir asit cebi oluşuyor ve bunun reflü hastalarında daha fazla olduğunu biliyoruz. Bu önemli bir e, patogenezde önemli faktör. Asitin yanında burada safra da daha fazla bulunabiliyor. Kimi hastalarda, özellikle safra reflüsü olan hastalarda ve sadece asit değil, safra da yine gastroözofageal reflü hastalığında önemli bir patogenetik mekanizma. Özellikle Barrett özofagusu ve striktür riskini de asitten daha fazla arttırdığı için özellikle önemli. Helicobacter pylori ülkemizde biliyorsunuz yüzde yetmiş seksen sıklıkta görülüyor. Ve tam ters olarak Helicobacter pylori'nin mide üzerindeki inflamasyon, atrofi ve asit salınımının azalması nedeniyle elimizdeki veriler Helicobacter pylori olan hastalarda hem gastroözofageal reflü sıklığının hem reflüye bağlı komplikasyonların sıklığının gerek özofajit olsun, gerek kısa segment, gerek uzun segment, Barrett olsun daha az olduğunu biliyoruz. yüzde elli oranında e, koruyucu olduğunu göstermiş ama bununla ilgili çalışmalar diğerlerine göre görece eski olmakla birlikte.
Yine gastrik motilite de reflü patogenezinde oldukça önemli. Tabii ki tahmin edebileceğiniz üzere midenin geç boşalması, mide içeriğinin midede uzun süre kalması reflüye yol açabiliyor ama bunun dışında da yine fundal akomodasyonun daha uzun sürmesi, fundusun gereğinden daha fazla genişlemesi, daha uzun süre geniş kalması buradaki asit cebinin daha uzun süre özofagusa etki etmesine yol açıyor. Yine proksimal midenin daha uzun süre kasılı kalması gıdayı yine yukarıya, fundus tarafına, oradan özofagusa yönlendirerek reflü patogenezinde rol oynuyor. Yani sadece gecikmiş mide boşalması değil, diğer mide motilitesindeki dismotilite durumları da reflüye e, predispozan durumlar. Ve özellikle hem fonksiyonel dispepsisi hem gastroözofageal reflü hastalığı olan kişilerde de özellikle mide boşalma zamanının gecikmiş olduğu çalışmalarda görülüyor. Dolayısıyla bu iki semptomun beraber seyrettiği, özellikle dispepsi, postprandial dolgunluk, şişkinlikle beraber reflüsü olan hastalarda mutlaka mide boşalmasını akılda tutmak gerekiyor. Tabii bu e, sizlerin çok daha iyi bildiği bir konu. Özofagogastrik bileşkede alt özofagus sfinkteri, diyafram ve flap valve var. Ve bunlar da e, önemli patogenetik mekanizmalar. İlk akla gelen tabii acaba alt özofagus sfinkter basıncının düşüklüğü mü temel bir faktör? Ama bu temel basıncın düşüklüğü aslında temel bir reflü patogenetik mekanizması değil. Bu sadece orta şiddetli özofajitli hastaların bir alt grubunda, yani yüzde beş ile onunda gördüğümüz bir problem. Daha sık gördüğümüz alt özofagus sfinkteri ile ilgili problem T L S R dediğimiz geçici alt özofagus sfinkter gevşemeleri. Bunlar aslında e, normal fizyolojik bir refleks. Özellikle fundustaki gerilim sonucu vagal aferentler, beyin sapı, medulla oblongata, ondan sonra hem diyaframa hem özofagusun longitudinal kasına hem de alt özofagus sfinkterine eferentlerle burada on saniyeden uzun, genellikle yemekten sonra gördüğümüz e, ve özofagusla beraber diyaframın da eşlik ettiği açılmalar. Bunlar aslında gerçekten reflü oluşumunda, reflü patogenezinde en temel mekanizma diyebiliriz. Bunun dışında başka alt özofagus sfinkterinin gevşediği durumlar da var. Özellikle bu yutkunmayla ilişkili. Burada tekrar şöyle oynatabilirsem. Her yutkunmayla beraber gördüğünüz gibi alt özofagus sfinkterinde bir düşme görüyorsunuz. Bu düşme de yine reflüye yol açan durumlardan bir tanesi. Tabii ki hiatal herni hem alt özofagus sfinkteri ile diyaframı ayırması, hem hiatal genişliği artırması, hem asit cebini burada gördüğünüz gibi yukarıya kaydırması, genişletmesi dolayısıyla yine reflü patogenezinde oldukça etkili. Hiatal hernisi olan hastalarda özellikle reflü komplikasyonlarından hem Barrett özofagusunun, uzun segment Barrett özofagusunun daha sık görüldüğünü biliyoruz. Hiatal herni de önemli bir patogenetik faktör.
Reflünün içeriği de çok önemli. Reflü her zaman asit olmak zorunda değil. Asitin yanında zayıf asidik ve safra reflüleri de var. Tabii ki asit en sık karşılaştığımız ama özellikle P P I dirençli hastalarda aklımızda bulunması gereken safra reflüsü. Bunu pH impedans çalışmalarıyla tespit edebiliyoruz. Ve bu hastalar daha önce de söylediğim gibi eroziv özofajit ve Barrett özofagusu açısından daha da artmış riske sahipler. Ve özellikle yemekten hemen sonra gördüğümüz yemekle mide asidinin nötralizasyonu sonrasında oluşan reflü biraz daha zayıf asidik veya non-asidik olabiliyor. Bunlar özellikle P P I tedavisi altında gelişen ve ekstra özofageal semptomlarda yine, e, suçlu bulunan, e, bir reflü çeşidi, asidik olmayan reflü. Reflü sayısı da tabii ki çok önemli. kırkın altındakini genelde çok olası kabul etmiyoruz. Beklediğimiz seksenin üzerinde reflü hastalık gelişmesi için. Özellikle reflünün özofagusta geliştiği, ulaştığı seviye de çok önemli. Bu çalışma iki bin on beş yılında sağ tarafta gördüğünüz özofagus lümeni, sol tarafta gördüğünüz özofagusun kas tarafı. Burada oklarla işaretlenen fosforlu boyanan taraf C G R P açısından duyarlı sinir uçları. Gördüğünüz gibi sol taraftaki proksimal özofagusta bu sinir uçları C G R P açısından daha fazla lümen tarafında boyanıyor. Distal özofagusa geldiğimizde de burada sadece çizgi şeklinde gördüğünüz boyanmalar C G R P'li sinirler. Dolayısıyla bunun söylemek istediği proksimal özofagus ağrı eşiği açısından da çok daha hassas distale göre. Dolayısıyla proksimale reflünün ulaştığı hastalarda da reflünün daha fazla semptom çıkarması olası. Yine reflünün fiziksel özelliklerinde sadece sıvı değil, reflüye gazın eşlik etmesi de bu hastalarda semptom, e, şiddetini ve sıklığını içeriyor. İki tür reflümüz var. Hem supragastrik yani mideyle hiç ilişkili olmayan hem de özellikle geçici gevşemeler sonraki midenin havasını boşaltan iki tür reflüde de reflü, e, reflüye gaz eşlik ettiğinde daha fazla semptom ortaya çıkarıyor. Bu da bir başka patogenetik faktör. Tabii ki özofageal klirens de çok önemli. Hem primer hem sekonder peristaltizm midedeki reflünün temizlenmesi için önemli rol oynuyor. E, dolayısıyla reflü hastalarında motilite bozukluğu da bekleyebiliyoruz. Ama aklımızda tutmak gereken, e, daha çok hastanın motilitesi normal. Ama yine de azımsanmayacak bir oranda yüzde yirmi bir ile kırk dokuz şeklinde rapor edilmiş. Bu hastalarda inefektif özofagus motilitesi gerek fragmente gerek inefektif gerek tamamen yokluğu olacak şekilde bulunabiliyor. Özellikle yine disfajinin eşlik ettiği reflü hastalarında bunu akılda tutmak gerekiyor. Yine bir başka, e, problem yutkunmayla gelen tükürük. Yutkunmayla gelen tükürük de koruyucu bir mekanizma. Dolayısıyla bu tükürüğün azaldığı yaş, ilaç kullanımı veya kronik xerostomi gibi durumlarda da reflü, e, hastalığı riski artıyor. Burada gördüğünüz gibi sadece tükürüğün bozulması yüzde otuz gibi önemli bir şekilde asit temas zamanını arttırıyor özofagusta.
Ve yine e, bu yine e, geçici gevşeme gibi bir fizyolojik refleks. Reflü olduktan sonra yutkunma olmadan gelişen bir peristaltik dalga. Bu da aslında fizyolojik olarak reflü hasarına karşı özofagusu koruyor. Ama reflü hastalarında bunun e, yarıya yakın azaldığını görüyoruz. Bu bizim impedans çalışmalarında da kullandığımız önemli bir tetkik. Azalması reflü hastalığının varlığı açısından da oldukça duyarlı. Bu da bir başka patogenetik faktör. Non-erosive reflü hastalığı aslında hani ilk akla gelen asidin doğrudan mukoza üzerine etkisi, e, tabiri caizse mukozayı yakması gibi düşünülürken artık non-erosive reflü hastalarında, yani semptomlar ve reflü olmasına rağmen erozyon olmayan hastalarda dahi mukozada çeşitli değişiklikler e, olduğu biliniyor ve bunlar doğrudan asidin mukoza üzerindeki toksik etkisinden daha farklı. Burada gördüğünüz gibi asit aslında mukozanın içerisinde yer alan ve aside duyarlı kanalları aktive ediyor. Ve bu kanalların başlattığı inflamasyon sonrasında erozyon olmasa dahi reflü olan hastalarda hem geçirgenlik artışı hem mukozal impedans değerlerinde düşük, yani mukozal bütünlüğün kaybını görebiliyoruz. Erozyon olmasa dahi, dolayısıyla asidin aslında mukoza üzerine doğrudan ve dolaylı etkileri de var. Ve erozyon geliştiği zaman aslında bu bir histolojik progresyon. Bu çalışmada non-erosive reflü hastası olduğunu bilinen hastaların P P I'ni kestikten dokuz gün sonra ve on altı gün sonra tekrar biyopsiler almışlar. Ve bu biyopsilerde erozyonun gelişmesi için histolojik inflamasyonun progresyonunu göstermişler. Gerçekten e, P P I kesildikten sonra erozyon gelişirken özellikle inflamasyona T hücrelerinin katıldığını, mast hücrelerinin katıldığını, bazal hücrelerde hipertrofi olduğunu ve papilin e, hipertrofik şekilde yukarıya doğru çıktığını görüyoruz. Yani eroziv ve non-eroziv reflüde doğrudan asidin yakması değil, aslında çok daha kompleks bir süreç. Tabii ki özofagus semptomlarının algılanmasında santral sinir sisteminin de önemli bir rolü var. Ee, burada sinirler üzerindeki asit duyarlı reseptörlerin dağılımları çok önemli. Yine biliyoruz ki psikolojik stres, uyku yoksunluğu da e, reflü semptomlarına başlıca yol açabilen faktörler arasında. Ee, belki en önemli reflü patogenezi kadar bilinmesi gereken Barrett özofagusu. Barrett özofagusu ile ilgili bilinenler oldukça az maalesef. Bu hücrelerin, bu metaplastik hücrelerin orijini dahi şu an tartışma konusu. Ee, pek çok faktör suçlanıyor ama artık klasik metaplastik bildiğimiz yolakların yanında metilasyon parametrelerinde değişiklikler, mikro R N A'larla ilgili süreçler çok önemli. Bu bizim yaptığımız bir çalışmaydı. Burada mikro R N A'ya karşı geliştirdiğimiz bir ilaç. Burada gördüğünüz farenin sağ uyluğunda bir özofagus adenokarsinomu implante ettik. Ve bu ilacı verdiğimizde sadece mikro R N A'yı inhibe ettiğimizde bu e, tümörün oldukça gerilediğini gösterdik. Dolayısıyla bir tane daha önce hiç duymadığımız bir mikro R N A bile e, Barrett ve adenokanser gelişiminde oldukça önemli.
Yine bu metilasyon da oldukça spesifik Barrett için. Bu da yine e, yaptığımız bir çalışma. Burada gördüğünüz yutulabilen bir e, sünger. Bu süngeri hasta kendi kendine de uygulayabiliyor. Süngeri yuttuğunda midede etrafındaki jelatin kayboluyor ve yaklaşık iki santim büyüklüğüne geliyor sünger. Daha sonra hasta ağızdaki iple süngeri çıkarırken özofagustan toplanan hücrelerde metilasyon markerlarına bakıyoruz ve bu yüzde doksan doksan beş gibi sensitivitelere sahip şekilde Barrett sıklığını bize gösterebiliyor. Bu İngiltere'de N H S tarafından artık geri ödenen hastaların evde kendi kendilerine Barrett taraması yaptıkları bir yöntem olarak kullanılmaya başlandı. Son olarak obezite ve reflü de e, önemli. Ülkemizde biliyorsunuz yüzde otuza varan obezite. Bununla ek olarak da yüzde otuz fazla kilolu popülasyonumuz var ve obez bireylerde e, reflü hastalığı sıklığı iki buçuk kat, özofajit risk yine iki buçuk kat gibi artıyor. Dolayısıyla obezite de önemli bir patogenetik problem. Yine bu hastalarda zaten obezler, zaten reflü açısından riskler. Üstüne sleeve gastrektomi, intragastrik balon gibi durumlarda da e, reflü daha da artabiliyor. Bu e, biliyorsunuz balon hastalarında reflü önemli bir problem. Bizim e, balon öncesinde ve sonrasında e, hem impedans hem manometri yaparak e, bu hastalara baktık. Aslında enteresan bir şekilde DeMeester skoru tabii ki arttı balon taktıktan sonra. Gastrik sıvı boşalma değişmedi, katı boşalma arttı. Alt özofagus sfinkter basıncı değişmedi ve DeMeester skoruyla gastrik boşalmanın birbiriyle ilişkili olduğunu gösterdik. Ve hem DeMeester skoru hem boşalma yine kilo kaybıyla ilişkiliydi. Buradan çıkardığımız sonuç özellikle balon hastalarında reflü patogenezinde özellikle gastrik katı boşalmanın yavaşlamasının ön planda olabileceğiyle ilgiliydi. Ve e, son olarak e, ben endoskopik tüp mideyle de uğraşıyorum. E, biliyorsunuz gaz, sleeve gastrektomi sonrasında reflü artabiliyor. Ama e, bunun tam tersine e, tabii bu daha çok e, pilot bir çalışma. Ama endoskopik tüp mide sonrasında mideyi aşağıya doğru çektiğimizi e, düşünürsek bu hastaların reflü semptomlarının azaldığını gördük. Ama henüz elimizde e, impedans e, çalışmalarımız yok. Onlarla da beraber çalışıyoruz. Sonuç olarak e, reflü dediğim gibi semptom veya komplikasyon gelişmesi mide içeriğinin özofagusa gelmesiyle hem özofagus yukarında proksimalde tükürükle yutma ile ilgili santral olaylarla ilgili hem distalde mide içeriğiyle motilitesiyle Helicobacter pylori ile ilgili hem de özofagusta hem reflünün içeriğiyle sayısıyla geğirmesiyle ilgili antireflü bariyerde alt özofagus sfinkterinin basıncı, çeşitli gevşeme mekanizmaları, yine özofagusun motilite bozuklukları, özofagus duyarlılığı ve özofagusa gelen tükürüğün varlığı ve içeriği de çok önemli. Son olarak obezite önemli bir predispozan faktör diyerek bitirmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.